Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'nde güzellik uzmanı ve kuaförlük eğitimleri devam ediyor. Yılbaşı sonrası başlayacak olan yeni dönem için kayıtlarınızı yaptırmayı unutmayın. Mezun olan öğrencilerini uluslararası geçerliliği olan sertifika sahibi yapan bu eğitim merkezine ulaşarak siz de erken kayıt yaptırabilir ve devam eden kuaförlük eğitimlerine katılabilirsiniz.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi çalışanlarından Fatoş Elver'le birlikteyiz efendim. Şu an eğitim verilen bu alanda öğrenciler yeni dönem eğitimlerine başladılar. Mezun olduklarında güzellik uzmanı olarak buradan ayrılacaklar. Bir yandan da bayan kuaförü olarak kurslar devam ediyor içeride. Hatta fön de çekiliyordu biraz önce, boya da yapılıyor.
Evet.
Şimdi burada güzel işlemler, güzel bilgiler veriyorsunuz ve eğitimler veriyorsunuz aslında.
Evet.
Özellikle bu mesleğe adım atmak isteyen birçok kişiyi de meslek sahibi yaptınız değil mi? Uzun yıllardır devam eden bir e, durum.
Evet. Evet, on seneye yakın bir süredir kurslarımız devam ediyor. Şu anda Estel World College'deyiz. Yan tarafta arkadaşlarımız eğitim yaparken biz de burada yaptığımız eğitimlerle ilgili bilgilerimizi paylaşmak istiyoruz sizlerle. Senede iki dönem olarak gerçekleştiriyoruz kurslarımızı. Bu senenin ikinci dönemi başladı. Bizim kurslarımız hızlandırılmış kurslar. Yani kolejlere gidip aynı sertifikaları alabilme hakkına sahip tabii ki arkadaşlarımız ama orada bir level için bir sene gibi bir emek gerektiriyor. Biz özel okul olduğumuz için daha kısa sürede aynı diplomaları ve sertifikaları arkadaşlarımız alabilme hakkına sahipler.
Aynı eğitimi de alıyorlar sanırım değil mi?
Aynı eğitim N V Q dediğimiz, yani National Vocational Qualification çok çok önemli. Bu ülkenin eğitim standartlarına uygun diplomalar alıp hem iş yeri açabilme hem de çalışabilme hakkına sahipler ve V T C T'nin şubesi olan bütün ülkelerde geçerliliği olan diplomalar bunlar. Dolayısıyla diyebiliriz ki Avrupa ülkelerinin hepsinde bu diplomaları kullanabilme hakkına sahip olacaklar. Kuaförlük için gelen arkadaşlarımızın şöyle bir ayrıcalığı var. Onlar bizimle çalışabilme hakkına sahipler. Dolayısıyla kurs dönemi dışında da gelip pratik yapmak istiyoruz derlerse bize katılıp bizimle çalışıp kendilerini bu alanda daha çok geliştirebilme ş-, şansına sahip olacaklar. Dolayısıyla üstelik kurs, e, kayıtlarımız devam ediyor kuaförlükle ilgili. Son derece uygun fiyatlarımız var. Aramıza katılmak isteyenler Estel World College'de misafirimiz olabilirler.
Süper efendim, sizlere ulaşabilirler. Şimdi burada görüyorum efendim, son teknoloji ürünlerle aslında bu eğitimleri alıyorlar. Bu da aslında öğrencilerinizi bir adım öne geçirmiş oluyor piyasa şartlarında.
Elbette güzellik endüstrisi hem çok geniş hem de çok hızlı ilerleyen bir sektör. Dolayısıyla teknolojik gelişmeleri de takip etmek gerekiyor.
Saniye Hanım bu konuda çok hassas. Nerede bir yenilik varsa takipçisisiniz, biliyorsunuz. Saniye Hanım oradadır. Dolayısıyla teknolojinin son ürünlerinden yararlanarak eğitim almak isteyenler için kurulmuş bir kolej, Estel World College. Dolayısıyla bu da önemli bir ayrıcalık. Ee, pek çok özelliği var okulumuzun. Dolayısıyla bizi tercih edenler doğru adreste olduklarını bize katıldıkları zaman görecekler.
Şimdi efendim tabii uzun yıllardır devam eden bir eğitim e, kurumu olduğu için birçok mezun veriyorsunuz. Buradan ayrılan birçok kişi de bu mesleği yapıyorlar değil mi? Peki sonrasında nasıl devam edebiliyorlar? Yani bir güzellik uzmanı oldunuz böyle kalıyor mu yoksa devam edebiliyorlar mı?
Hayır, öyle kalmasınlar bence. <laughs> Yani eğitimin her alanında kendinizi geliştirmeniz mümkün biliyorsunuz. Dolayısıyla güzellik alanında bizim şu anda verdiğimiz diplomalar level iki, level üç, level dört, yani güzellik alanıyla ilgili her şeyi yapabilme hakkına sahip olacaklar. Ben daha fazlasını istiyorum diyenler için asesör yani öğretmenlik kurslarımız var bizim. Artık ben kendimi öğretmenlik alanında geliştirmek istiyorum diyenler varsa aramızda buyursunlar gelsinler. Kısa bir dönemde onlara da eğitimci olabilme hakkı sağlayan diplomalar veriyoruz. Onlar ne yapabilirler? Bizim gibi özel olan kolejlerde öğretmenlik yapabilme hakkına sahip olabilirler. Veya örnek verelim Enfield Kolej, Barnet Kolej gibi kolejlerde konunun eğitimini verebilme hakkına sahip olacaklar. Güzel bir ayrıcalık. Evet, yararlanmak isteyenler Estel World'dan bize ulaşabilirler.
Şimdi yanımızda bir başka öğrencimiz var. Nilgün Aygün bizlerle birlikte. Sizin hikayenizi dinleyelim efendim.
Ben bundan yedi yıl öncesinde lazer eğitimi almıştım ve bir süre çalıştım. Fakat beauty sektörüne girmek istediğime karar verdim. Bunun için de Estel World ile çalışmaya karar verdim. Bundan da çok doğru bir karar verdiğimi e, şu an görebiliyorum. Eğitim aldığımız öğretmenimiz olsun, arkadaşlarımız olsun gayet iyi bir şekilde güzel şeyler öğrenerek yolumuza devam ediyoruz.
Evet, güzellik uzmanı olmak istediniz yani e, lazerden sonra.
Evet, ileride yapmak istediğimiz kariyerle doğrultulu şekilde ikisine de ihtiyacımız var. Kendi iş yerimi açmak istiyorum. Öyle bir düşüncemiz var. Bunun için de bize Estel World'ün çok katkısı olacağının kanısındayım ve o yolda ilerliyoruz.
Ne kadar sürecek bu kurs peki tam olarak? Ne zaman mezun olacaksınız?
Bu kurs altı ay sürecek. Daha kursa başlayalı iki hafta oldu. İki hafta içerisinde öğrendiklerimiz bizim yolumuzu aydınlattı ve ışık tuttu.
altı ayın sonunda diyorsunuz inşallah sertifikaları da aldıktan sonra bu mesleğe başlayacaksınız.
Yani inşallah umudumuz o, o yönde ve e, o yönde büyük çalışmalar içerisindeyiz.
Şimdi yedi yıl önce lazer eğitimi aldım dediniz ama biraz önce yaptığım sohbette aslında o eğitimi aldığınız yerden aldığınız sertifikanın geçersiz olduğunu da sonradan öğrendiniz sanırım. Bu noktada aslında izleyicilerimizi de uyarmak lazım değil mi? Yani en azından gittikleri kursları, öğretmenleri mutlaka araştırmaları gerekiyor.
Evet, çünkü N V Q diploması olması gerekiyormuş. Daha önce eğitim aldığım lazer bölümündeki diplomalarımın şu an hiçbir geçerliliği yokmuş.
Bunun için çok araştırıp Saniye Hanım'la beraber çalışmak istediğimize o şekilde karar verdik. Onların diplomaları ileride e, açacağımız iş yeri içinde olsun, çalışmak istediğimiz zaman da bizim için çok yararlı olacak ve diplomaları geçerli yani her şekilde. Kimse tedirgin olmasın. Herkes rahatlıkla e, güvenli bir şekilde gelip e, Estel World'den eğitim alabilir.